Kuzey'in ya? Bir, birisi A T V öbürü şey mi?
Sen de mi?
Gel bakalım bir.
Ee, sürpriz, sürprizim var dedi. Ben de döktüm.
Ha. Tamam, çok güzel. Şimdi ne yapacağız? Yapacağız mı? Ama pro...
Şey şey bunu bunu yapacağız.
Tamam dur, proje projesine bakalım önce bir.
Diyor da bana bestecim diyor.
Bak. Şu adamı şu adamın kafası nerede?
Ben çok bunaldım, gidelim buradan. Gidelim. Tamam hadi ben sana kahve yaparım, biraz
İşte bu bu tabası işte.
Ha tamam, ha kafası varmış, tamam. Şimdi kaskını tak.
Hayrola, sen nereye gidiyorsun?
Kaskı nerede?
Dur.
Bak şuradaymış kaskı.
Hasta.
Şu galiba. Şunu tak.
Olsun.
Tamam. O tamam oldu.
Şu
Hani ayaklarını da tak.
Bestecim değil.
şey şu
Ayaklarını da tak oğlum. O bu adamın kaskı. Bunu takalım. Aynen bak. Tabii. Şimdi bu adamın bu bacakları nerede oğlum? Bacaklarını da yapalım. Bacakları kayıp mı? Ha, bak burada bacakları da var. Bu adamın. Tamam. Bu dursun şimdi kenarda. Bunu yaptık.
Ne oldu Nergis?
Şimdi motosikletin şunu yapalım. Bak.
Artık bir evimiz yok Beste. Ne demek bir evimiz yok?
Motosikletin üzerine yeşil bir şey gelmesi lazım.
Bayağı yok.
Heh, şu parçayı da buldum bak.
Bu sabah evin anahtarını babama fırlattım.
O galiba şuraya oturacak herhalde.
Anahtarı adamın kafasına fırlattın değil mi?
Hayır Taner, kafasına fırlatmadım tabii ki, yere fırlattım.
Heh.
E bende anahtar var tabii.
Bak bunu da böyle yaptım.
O ev konusu tamamen kapandı Beste.
Gördün mü?
şu şimdi
Şimdi bak projeye şimdi ne var biliyor musun? Şimdi direksiyonu var.
Bana gelin derdim de. Evde beş tane kedi var.
Galiba şu bak.
Babaannem yaşlı kadın, huysuz. Rahat edemezsiniz.
Direksiyonu takalım.
Evsiz mi kaldık yani şimdi?
Şuraya direksiyonu taktık. Tamam mı? Şuraya lastiklerini takalım. Bak. Çevirelim bakalım ne varmış sırada. Ee, bu tamam. Bu dursun kenarda. Şimdi sıra geldi A T V'ye.
şimdi bu bilsin.
Onu da bindirebilirsin. Şimdi A T V'ni yapalım. A T V'sini yapalım. Şuradan. Projesine bakalım. Bu tamam. Ondan sonra bu da tamam.
Aa ben motosiklet yaptım bile.
Aferin sana. Şuraya lambasını takalım. Şunu da takalım. Bak. Güzel. Şunu da yapalım şurasına. Bak bunu bunu tak ama.
Oo.
Bunu takmadın ya.
O
Bunu da yapalım. Bak bundan sonra sen şunu al.
e
Lambalarını bulabildik mi? Bir tanesi burada. Hmm. Birine şöyle bir şey takacağız.
A T V ketayetin tatayım mı?
İşte. Bak lam. Tak bakalım A T V'nin tekerleklerine. Hı. Dur ben sana yardım edeyim. Şöyle. Galiba böyle. Heh. Bunu da tak. Tak böyle oğlum. Dur olmadı. Bir dakika. Şunu da taktık. Hani öbür tekerleği nerede?
Bu tekerleği.
Düşürdün mü? Ne yaptın? Ona bakarız sonra, dur. Şu adamı da yapalım.
Ben bu adamı yaptım bile.
Yaptım bile mi? Tamam. Şunu da yapalım, dur bekle. Heh. O.
Oturdu bu.
Tamam, lastiklerini de taktık zaten. Ha, bir tane şey eksik sadece bunun. Şunu da yapalım, dur.
Diyorsun elini taktın.
Direkt. Şunu da şuraya takalım gel.
Diyorsun onu.
Direksiyonu taktın mı? Heh. Şimdi bak bunu buraya, buraya, Kuzey.
Aa, bir daha te
Ha, bir geri takacağız, pardon. Ne yaptın A T V'ni?
şey ben öbür tekerleğini nerede?
Bulamadık mı onu? Düşürmüş müyüz?
Aa, burada.
Ha, orada değil, tamam. Çekme.
O nerede?
Bakacağım şimdi oğlum. Şunu bitirelim. Hı.
Kolay gelsin. Kaybolan yıllarıma bakmıştım.
Ondan sonra
Az aşağıda bir meyhane var. Bir de oraya
bunu böyle. Şunlar neydi oğlum? Kırmızı.
Yanlış anladınız, kitap bu.
Heh, şöyle kırmızıları da şöyle takıyoruz.
Aşkın yaklaştı.
Buraya mı yatıyor?
O da ona binsin.
Her şeye baştan başlayalım mı?
A T V'yi de tamir bakım işte oldu.
bin dokuz yüz seksen yedi Maraş doğumlusun.
Dur bunu da takalım.
Kahramanmaraş.
Ha, öbür tekerleği de nerede biliyor musun?
Öbür
Özel kuvvetlerdeydim.
Le-, dur şuradan da şey alalım. Üstüne oturdum gel.
Hayatımın en acı günüymüş.
ne?
Ee, öbürü de tamir bakım istasyonundadır belki. Değil mi?
Halbuki en güzel günü de olabilirdi.
O nerede?
Kapısında sandım kendimi.
Tamam.
İçeri gireyim dedim.
Onu da bindir. Onu da tamir bakım istasyonuna çekelim. Bir lastiği çıkmadı ya. Değil mi? O yüzden ne yapacağız? Tamir bakım istasyonuna gitmesi lazım. Bir tane lastik takarız orada ona.
Ya ne olmuş ya?
Olur mu oğlum?
Ben motor motorda tamir bakım istasyonuna gidiyorum.
Tamam.
Öyle mi? Bak sen.